Türk hentbolunun nabzını tutan 7 metreden herkese merhaba. Hentbol Erkekler Süper Lig'de 6. hafta heyecanı bir maç dışında tamamlandı. Kadınlar Hentbol Süper Lig'de de hafta sonu 2 maç oynandı. Kadınlar EHF Kupası'nda 3. turda eşleşen Yalıkavak ve İzmir Büyükşehir Belediye ilk randevusunda Bodrum'da buluştu. Bir diğer temsilcimiz Muratpaşa turu rahat geçti. Avrupa Ligi temsilcimiz Kastamonu Belediye'nin Şefler mücadelesi cumartesi gününe, A milli takımın Dünya Kupası eleme maçları da Mart ayına ertelendi. Öne çıkanlar, ayrıntılar ve röportajlar birazdan 7 metrede. 7 metre başlıyor. Hentbol Erkekler Süper Lig'de 6. haftanın perdesi Bursa'da açıldı. Liderliği paylaşan ve yoluna kayıpsız devam eden iki ekip Nilüfer Belediyespor'la Beykoz Belediyesi kozlarını paylaştı. Üçevler Spor Salonu'ndaki maçın ilk yarısını ev sahibi ekip 15-14 önde tamamladı. İkinci devreye iyi başlayan Beykoz Belediyesi öne geçmeyi başardı ve bir ara farkı 4 sayıya kadar çıkardı. Son bölümde dengeyi sağlayan Nilüfer Belediyespor'da öne geçme şanslarını değerlendiremeyince maç 30-30 berabere sona erdi. Birer puana razı olan iki takım da 9'ar puana ulaştı ve zirveyi paylaşmayı sürdürdü. Beykoz Belediye'de Samet Kamberoğlu 11 sayıyla sahanın en skorer ismi oldu. Ev sahibi ekipte ise Ramazan Mutlu 10 gol kaydetti. 6. haftanın bir başka mücadelesinde Antalya Spor Göztepe'yi ağırladı. Maçı 36-26 kazanan ev sahibi ekip ikinci galibiyetine imza attı. Profesör Doktor Yaşar Sevim Hentbol Salonu'nda Ümitköy Anadolu İmam Hatip Lisesi ligin güçlü ekiplerinden İzmir Büyükşehir Belediye'yi ağırladı. Maça iyi başlayan Ümitköy Anadolu İmam Hatip Lisesi Başkent Akademi soyunma odasına 12-11 üstün gitti. İkinci yarıda daha etkili olan taraf konuk ekip İzmir Büyükşehir Belediye'ydi. Mücadeleyi 28-19 kazanan Ege temsilcisi sezonun ikinci galibiyetini imza attı. İzmir ekibinde 7'şer kez ağları sarsan Orhan Sirgeligil ve Tolga Özbahar maçın en golcü isimleri oldu.
Ümitköy takımı maça bizden daha iyi başladı. Yani Daha dinamiktiler, daha istekliler ilk yarı. Ama ikinci yarı toparladı takım. Sahaya kendi gücünü gösterdi ve galip gelmeyi başardık.
İstediğimiz gibi ilk yarıya başlayamadık. Maç öncesinde uzun bir aradan da döndük. Bunun da etkisi oldu. Ama ikinci yarı toparladık. 2 puanımızı aldık. Mutluyuz bunun için. Önümüzdeki maçlarda daha iyi tempoyla oynayıp yine 2 puanlarla devam etmek istiyoruz.
Ev sahibi Ümitköy Anadolu İmam Hatip Lisesi Başkent Akademi ise bu sezon 4. maçında da galibiyetle tanışamadı.
İyi top oynadık aslında, ilk yarı gayet iyiydi ama eksiyiz mesela şu anda iki oyuncumuz Covid'li, birisi de sakat. Yani 3 tane atıcı adamımız yok. Yani bu eksiğe rağmen aslında iyi top oynadı takım ama hani gücümüz yetmedi. Doğrusu bu. İzmir gerçekten ligin güçlü takımı. Hani gücümüz yetmedi.
Karşı takım biraz bizden daha iyi hazırlanmış. İkinci yarı kopardılar oyunu. Yani ilk yarı elimizden geleni yaptık ama enerjimiz yetmedi açıkçası.
6. haftanın bir diğer mücadelesinde Beşiktaş Aygaz, Köyceğiz Belediyespor'u 41-31 mağlup etti ve siyah beyazlar hanesine 2 puan yazdırdı. Türkiye Hentbol Federasyonu Spor Salonu'nda Spor Toto Spor Kulübü, Güney Spor Kulübü'nü ağırladı. Mücadeleye ev sahibi ekip iyi başladı. Başkent ekibi Güney önünde ilk yarıyı 16-12 önde tamamladı. Karadeniz temsilcisi ikinci yarıda daha etkili olsa da kazanan Spor Toto hanesine 2 puan yazdırdı. Ev sahibi ekip karşılaşmayı 29-26 kazandı ve 4'te 4 yaptı. Güneysu'da Çetin Çelik'in 10 golü mağlubiyeti önleyemedi.
Maçımız biraz zor geçti ama uzun aradan sonra ilk defa bu Covid'den dolayı oynanmayan maçlar, milli takım kampından dolayı bayağı eksik olan takımımız anca yaklaşık 25-30 gün sonra bir maç yaptık. Güzel mücadele oldu. Hem Rize takımımız çok iyi oynadı, hem de bizim çocuklar çok iyi oynadılar. Mücadeleden dolayı teşekkür ederiz. Gayet güzel bir maçtı. Biz önümüzdeki maçlara bakacağız. İnşallah bundan sonrakilerine kazanarak devam ederiz.
Çok güzel bir maçtı. Son maç bize geldi. Son birkaç dakikada bir iki tane pozisyon kaçırınca maçı yenik ayrıldık. Takımımdan memnunum. Bugün güzel bir mücadele, güzel bir hentbol olduğuna inanıyorum. Spor Toto takımını tebrik ediyoruz.
Hentbol Kadınlar Süper Lig 8. hafta maçında Aksaray Belediyespor'la Anadolu Üniversitesi karşılaştı. Hasan Dağı Spor Salonu'nda oynanan mücadelenin ilk yarısı Eskişehir ekibinin 17-13 üstünlüğüyle tamamlandı. Kıyasıya bir mücadelenin yaşandığı ikinci yarıda da üstünlüğünü koruyan Anadolu Üniversitesi maçı 34-30 kazandı ve sezonun ikinci galibiyetini imza attı.
Aksaray Belediyespor'dan Esra Kara 14 golle maçın en skoreri olurken Eskişehir ekibinden Kübra Nur Şahan 9 gole imza attı.
Güzel bir maç oldu. Rakibimizi de tebrik ediyorum. Çok genç bir takım, çok istekli, çok canlı, çok dinamik oynadılar. Gelecekte çok iyi olacaklarını düşünüyorum. Her zaman Aksaray'da maç yapmak zor olmuştur. Bu sene de zor oldu. Tabii bizim tecrübeli oyuncularımız fazla olmasından dolayı güzel bir müsabakayla maçın sonunda biz kazandık. 2 puan aldığımız için, özellikle deplasmanda 2 puan aldığımız için mutluyuz.
Başta iyi başladık. Hani top kapmalar oldu, savunmada iyiydik. Sonra basit hatalar yaptık. İlk devreyi iyi kapattık. Basit hatalarla ikinci yarı biraz zorlandık ama biz bu maçı alacağımıza inandık ve aldık.
Bu maçı alacağımıza inanıyorduk zaten. Yola öyle geldik. Hani ikinci yarı biraz sıkıntı yaşadık. İlk yarıdaki isteğimizi, istikrarımızı devam ettiremedik ama maçın sonunda istediğimizi almayı bildik.
Hentbol Kadınlar Süper Lig'de Giresun temsilcisi Görele Belediyespor, Yeni Mahalle Belediyespor'u ağırladı. Maçın ilk yarısı ev sahibi ekibin 19-18'lik üstünlüğüyle geçildi. Başa baş geçen mücadele ikinci yarıda da devam etti. 34-34 berabere biten maç sonrası taraflar birer puana razı oldu.
Evet, rakibimizin mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Benim şahsım adına 20 senelik antrenörlük yaşantımda gördüğüm en kötü hakemdi. Hakemin bu kadar kötü olacağı aklıma gelmezdi. Rakibimizi tebrik ediyorum.
Evet, bugün sahamızda Yeni Mahalle Belediyespor'u ağırladık. Çok çekişmeli bir maçtan sonra 34-34'lük bir beraberlikle beraber bitirdik. Ama benim için takımım bugün galip sayılır. Çünkü hem kırmızı kartımız var, hem kısıtlı bir kadromuz var. Ama buna rağmen yılmadılar. Gerçekten de yani son saniyeye kadar dişe diş savaştılar ve beraberliği aldılar. Ben oyuncularımı tebrik ediyorum. Bundan sonra bir aylık bir süre var. Bu sürede daha iyi toparlanacağız. Belki takviyeler de yapacağız. İnşallah daha önümüzdeki maçlarda daha güzel olacağız.
Öncelikle iki takıma tebrik ederim. Hedefimiz galibiyetti ama beraberlik oldu. Bu da bizim için bir başarı. Önümüzdeki maçları galibiyetle taçlandırmak istiyoruz.
Hentbolda Kadınlar Avrupa Kupası 3. turu iki temsilcimizi karşı karşıya getirdi. Yalıkavak Spor Kulübü ile İzmir Büyükşehir Belediyespor Bodrum'da karşı karşıya geldi. Konuk ekip maça hızlı başlasa da Yalıkavak savunmada aldığı önlemlerle rakibinin hızını kesti. Ev sahibi bulduğu goller ve kalecisi Sevilay'ın kurtarışlarıyla ilk yarıyı 15-11 üstün tamamladı.
Kıran kırana geçen ikinci yarının sonundaysa gülen taraf ev sahibi Yalıkavak Spor Kulübü oldu. Avrupa Kupası'nda ilk kez mücadele eden Bodrum ekibi maçı 30-26 kazandı. Yalıkavak Spor Kulübü 21 Kasım Cumartesi günü İzmir'de oynanacak rövanş öncesi avantaj sağladı.
Ya tabii ilk başta eşleştiğimizde üzülmüştük çünkü iki tane Türk takımı karşılaşıyor. Yani birisi eğlenecekti. Yani keşke hani tur olmasaydı da böyle eşleşme olmasaydı ama iki Türk takımı ilerleyebilseydi. Evet, bizim için güzel oldu galibiyet. 4 sayı da var ama tabii bu birinci ayağıydı. İkinci ayağı var haftaya cumartesi. Şimdi artık ona hazırlanacağız iyice. Yani bu turu istiyoruz inşallah tabii. Bugün çok iyi top oynamadık ama daha iyi top oynayacağımızı biliyorum. İnşallah ikinci maçta daha iyi top oynarız. Tebrik ediyorum onları da.
İki taraf da canla başla mücadele etti. Sonuçta 30-26 yenildik ama kızlara gerçekten tebrik ediyorum. Çok eksik oynadık. Bilmiyorum kaç dakika, 20 dakika yanılmıyorsam eksik oynamışızdır. Buna rağmen kızlar sonuna kadar elinden gelen her şeyi yaptı. Bu maçın telafisi var. İzmir'de rövanş maçımız var. Yaptığımız hataları görüp ona göre çalışıp inşallah İzmir'de turu geçen taraf biz olacağız.
Zor bir maç oldu tabii ki de. İzmir iyi bir takım, oturmuş bir takım. Ama bu iki ayaklı bir maç. Tur ayağı var. İkinci maçı İzmir'de oynayacağız. Gönül isterdi ki daha fazla fark avantajımız olsaydı burada. Umarım ikinci maçta da İzmir'deki maçta da işler bizim istediğimiz gibi gider ve turu atlayan taraf biz oluruz. İzmir'de kutluyorum.
EHF Kadınlar Avrupa Ligi'nde Kastamonu Belediyespor'la Macaristan temsilcisi Debrecen Şefler arasında 3. tur ilk maçı konuk ekipte yaşanan Covid-19 vakaları nedeniyle 21 Kasım Cumartesi gününe ertelendi. Avrupa Hentbol Federasyonu mevcut durumu göz önünde bulundurarak rövanş maçını iptal etti ve turun tek maç üzerinden oynanmasına karar verdi. Temsilcimiz Kastamonu Belediyesi Cumartesi saat 13'te başlayacak maçı kazandığı takdirde adını EHF Avrupa Ligi'ne yazdıracak. 2021 Kadınlar Dünya Hentbol Şampiyonası Avrupa Grup elemeleri de salgın engeline takıldı. A Milli Kadın Hentbol takımımız Avrupa elemelerinde Portekiz ve Finlandiya ile karşılaşacaktı. Millilerin 4-6 Aralık tarihleri arasında Aksaray'da oynanması planlanan müsabakaların pandemi nedeniyle yapılamayacağı açıklandı.
Şimdi uzaktan atışta topu ağlara gönderiyoruz.
Dünya Şampiyonası Avrupa Grup Eleme müsabakaları 19-21 Mart 2021 tarihlerinde oynanacak. Bu haftada programımızın sonuna geldik. Bize her konuda sosyal medya hesaplarından yazabilir ve TRT SPOR2 YouTube kanalı alt dizininde program tekrarlarına ulaşabilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Unutmayın, hentbol güzeldir.